Musun yoksa? E, hocam beni çarpmışsınız.
Beyler, hangar ağzına kadar silahla dolu.
Silah.
Benim malımı kimse alamaz.
Delikanlı çocuksun. Ama benim de sabrımın bir sınırı var ha.
Başkan.
Emre.
Hiç kimsenin haberinin olmaması lazım. Tereyağından kıl çeker.
Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Sizden rica ediyorum kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayın diyorum arkadaşlar. Şimdi Bir Zamanlar İstanbul üçüncü bölümünün fragman ve tanıtımını sizinle paylaşıyoruz. Gördüğünüz gibi aslında dizinin şöyle baktığımızda gidişatın iyi olduğunu ve izlenim kitlesi yüksek olduğunu belirtisi arkadaşlar. Şöyle insan bir diziden şu an anlıyor, T R T birde olmasına rağmen dizinin kitlesi yüksek olması bir ayrıcalıktır. Çünkü T R T bir normalde izlenilmeyen bir kanal ve bir dizinin orada potansiyelin yüksek olması demek dizinin ayrı bir avantajı demektir arkadaşlar. Siz değerli seyircilerimizle konuşmak, tartışmak bunları isterim. Bunları yorumlarda dizinin gidişatla ilgili ve kimlerin içine utku olarak, e, tıkandığını, bunları artık gerçekten sizinle yorumlarda konuşmak istiyorum. Bir de kanalımıza abone olursanız bizim Instagram hesabımız var, İbrahim Öztekin T V arkadaşlar. Oradan da kanalımıza, e, takip ederseniz. Ben İbrahim Öztekin, şimdiye kadar üç dört tane sinema filmi çekmiş. E, internetten İbrahim Öztekin kimdir yazdığınızda ben yönetmen olarak karşınıza çıkıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sizleri çok çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.